Merhaba değerli dostlar, Haber on kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. TUSAŞ bugün Türk mühendisler tarafından üretilen Atak helikopterlerinin Faz iki modelini Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne teslim etti. O arada yeni bir gelişme daha gerçekleşti ve TUSAŞ'ın insansız elektrikli taarruz helikopterinin ilk fotoğrafları paylaşıldı. TUSAŞ'ın yeni projesi insansız ve elektrikli taarruz helikopterine ait bazı fotoğraflar Twitter'da paylaşıldı. Servis edilen fotoğraflarda T altı yüz yirmi dokuz kodlu otonom özelliklere sahip bir helikopter olduğu görülüyor. T altı yüz yirmi dokuz koduyla paylaşılan fotoğraflarda helikopterin gövdesinin çeşitli bölgelerinde yer alan kameralar taarruz otonom olduğunu gösteriyor. Ayrıca pilot kokpiti yerine elektrikli motoru besleyecek akülerin yer alacağı düşünülüyor. Prototip olduğu söylenen T altı yüz yirmi dokuz helikopterinin önümüzdeki günlerde tanıtımının da yapılması bekleniyor. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.